Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir şey çekeceğim arkadaşlar. Intro yapımını göstereceğim arkadaşlar. Intro yapacağız birlikte. Benim zaten introm var hazırda. Programların hepsini atacağım linke. Link açıklamaya atacağım arkadaşlar. Şimdi gerekli olan programlarımız nerede? Bunlar arkadaşlar. Şu iki program lazım bize. Şu iki program. Arkadaşlar bunlar önemli bizim için. Evet, şu bu değil. Evet, bu sadece bu. Bunu linki atacağım arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz Google'ye. Firefox'a gidiyorum arkadaşlar. Hayır yok. Sonra arkadaşlar böyle YouTube'a giriyoruz. Arkadaşlar buradan yazı arkadaşlar yazı introlar yazıyoruz arkadaşlar. Yazı intro. Sonra bir dakika bekliyoruz. Biraz uzun sürecek. Açılınca haber veririm. Geldim arkadaşlar, açıldı. <coughs> Sonra burada bir sürü intro çıkıyor. Mesela ben bir tanesini seçeyim. Güzel bir tane intro. Mesela bunu açalım. Arkadaşlar intro. Arkadaşlar şimdi en önemli kısım, bu introyu açtıktan sonra şuraya geliyoruz arkadaşlar. Şu HTTP kısmını siliyoruz. Gördüğünüz gibi siliyoruz. Tam buraya SS yazıyoruz noktadan sonra. SS yazıyoruz. Enter'a tıklıyoruz. Açılınca haber vereceğim. Geldim arkadaşlar, yaptım. Sonra SS yazdıktan sonra arkadaşlar böyle bir yazı çıkması lazım. Biraz bekleyeceksiniz. Sonra böyle bir intro çıkıyor. İndir diyorsunuz. Arkadaşlar buraya geliyor. Burada biraz bekleyin. İndirince geleceğim.
Geldim arkadaşlar, indi. Sonra buraya tıklıyoruz arkadaşlar. İndirilenlere giriyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Masa üstüne atıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar değil, daha bitmedi arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu programı açıyoruz. Sonra da arkadaşlar şunu şuraya gelip arkadaşlar programın linkini atacağım. Sonra şuraya tıklayıp arkadaşlar <coughs> şu introyu tam buraya atıyoruz. Arkadaşlar tam oraya atıyoruz. Sonra bu introyu alıyoruz. Buraya atıyoruz. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Sonra buradan geliyoruz arkadaşlar. Böyle olmazsa arkadaşlar inin böyle inin. Göremezseniz inin. Arkadaşlar geldim. Sonra arkadaşlar buraya tıklıyoruz. Şurayı siliyoruz. Mesela size burada arkadaşlar siz isterseniz 72 yapın, isterseniz 22 falan boyutunu seçebilirsiniz. Harfin boyutunu seçebilirsiniz. Buradan renklerini seçebiliyorsunuz. <coughs> Sonra arkadaşlar buraya geliyoruz. Kanal ismini yazıyoruz. Kanal ismini yazıyoruz. Arkadaşlar yazıyoruz. Sonra bu buraya gelmesi lazım. Böyle bir şey gelmesi lazım. Bunu şu en başa koymamız lazım. Sonra arkadaşlar alayım. Sonra intromuz hazır oluyor arkadaşlar. Play diyoruz. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi böyle bir intro oluyor. Sonra arkadaşlar kaydetmek için, masa üstüne atmak için şu tarafa tıklıyoruz arkadaşlar. Burada 460 seçiyoruz ya da siz 720 yapın ya da 1000 yapın. Ama ben 1000 yapacağım. İlerle diyoruz. Burada programımızın şeyini seçebiliyoruz. Nereye atacağımızı yazıyoruz. Kaydet diyoruz. Sonra son diyoruz. Evet diyoruz. Burada şey çıkıyor. <coughs> Size böyle bir dosya gelecek. Bir indirince böyle bu buraya bir içine gelecek şu. Yani size bir dosya verecek. Bunun içine gelecek. <coughs> İnince haberi veriyor. Geldim arkadaşlar, indi. Son diyoruz. Evet diyoruz.
Bunu kapatabiliriz arkadaşlar. Evet diyoruz. Kapatabiliyoruz. Ok diyoruz, sonra kapatın. Bu şuraya gelmesi lazım arkadaşlar. Doğru mu geldi mi? Olmadı arkadaşlar. Bir daha yapıp geliyorum. Bir sorun yaşandı herhalde. Yapıp geliyorum arkadaşlar. İndirdim arkadaşlar. Sonra bu dosyaya geliyor arkadaşlar. Bunu atıyoruz buraya. Masaüstüne atıyoruz arkadaşlar. Bunu kapatabiliyoruz. Arkadaşlar intromuz hazır. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıkladığımızda böyle bir şey çıkıyor. Ben şimdi yapmayacağım. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Başka bir program yapımları, yani intro yapımlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.